<laughs>
Merhaba arkadaşlar, biz bugün balon aramaya gidiyoruz.
Evet, markete gidiyoruz değil mi anneciğim? Hadi gel bakalım.
Evet.
Yürü bakalım. Maşalı balon arıyor annesinin kuzusu ama maşalı balon bulursak. Arabalara dikkat ediyorsun değil mi anneciğim? Marketimiz yakında zaten. Çok uzakta değil. <laughs> Bak bakayım bana. <laughs> Ver elini bana. Vermeyecek misin? Hadi gel kenara geçelim. Kenara geçer misin? Bu tarafa, bu tarafa. Marketimiz nerede bizim? Suya basmayalım, tamam mı? Gel bakalım. Elini vermen gerekiyor şimdi bana. Arabalar geçiyor. Hadi bakalım. Gir bakayım anneciğim. Hı. Bak bakalım var mıymış balon? Nerede bakalım maşalı balon, maşalı balon. Bak bakalım buradaymış mı balonlar? Ama burada maşalı balon yok anneciğim. Başka balonlar varmış. Gel bakalım hangi balonlar varmış. Gel bakayım. Bu neymiş?
Ben maşalı balon istiyorum.
Ara bakayım, bul bakayım var mıymış?
Maşalı balon.
Aa, yok. Başka balonlar var.
Maşalı balon. Ama amca da buradan vardır.
Hangi amcada?
Hani yabancıda balon var ya. Ondan
Yo, sadece burada balon var anneciğim.
ben maşalı balon istiyorum.
Gel bence bu balonlardan bakalım anneciğim. Gel bakalım. Bakalım bakalım.
Hayır, ben maşalı balon istiyorum.
O zaman sana şundan alalım mı? Bu neymiş?
Hayır,
Şu. Şunu alalım mı?
ben maşalı balon istiyorum.
Ama anneciğim hiçbir yerde maşalı balon yok ki.
Ya maşalı balon.
Burada yok.
Maşalı balon.
Hadi gel.
Maşalı balon.
Bir bakayım bakalım başka ne varmış. Gel bakayım sen benim yanıma.
Maşalı balon istiyorum. Buradan çıkıp maşalı balon.
Gel bakayım sen benim yanıma. Ama anneciğim maşalı balon yokmuş. Neyse arayalım, başka yerlerde bulalım o zaman.